Yap kızım, göreyim yap. Sil bakayım Irmak.
Irmak koysana duvarımızı.
Irmak sil duvarı kızım. Irmak duvarda rutubet var kızım. Hani duvardaki rutubet? Silelim duvarlarımızı. Hadi sil duvarı kızım. Sil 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 sil. Oy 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 sil. Sil kızım. Aman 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 aman.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Kızım şu tarafı da sil. Şurayı da sil kızım. Şurayı da sil. Şurayı da sil. Sil hadi. Heh, yanları da sil kızım. Hep aynı yeri silme. Şurayı şurayı Irmak. Şurayı şurayı şurayı. Şurayı da sil. Şurayı da sil. Orayı da sil kızım. Geç hadi oraya. Geç oraya sil. Aferin kızıma. Irmak bak bakayım.
Burası temiz anne.
<laughs> Tamam.
Irmak.